Geçen ay Cumhuriyet'in 100. doğum günüydü ve çok heyecanlıydım. Fakat beni daha da heyecanlandıracak bir şeyden habersizdim. Yıl 2002, 1 yaşındayım. Annem ve babam gazete okurlarken bir yazı görüyorlar. Yazıda şöyle geçiyor. Sevdiklerinize yazacağınız mektupları Cumhuriyet'in 100. yılına kadar saklayacağız ve 21 yıl sonra onlara göndereceğiz. Bizimkiler bana bir mektup yazıyorlar ve benim bundan 21 yıl sonra daha geçenlerde haberim oluyor. Mektubu hala okumadım. Bu sanırım şu ana kadar zaman yolculuğuna en yaklaştığım deneyim olacak. Bunun çok özel bir an olacağını düşündüğüm için ölümsüzleştirmek istedim. Ve mektubu hala açmadım. <laughs> Bir aydır bekliyorum bunu açmak için ve videoda okumak için. Şimdi daha çok beklemek istemiyorum ve artık açıyorum. Şaşırılacak pek bir şey yok aslında ama doğduğum apartmanın adresini görünce ister istemez şaşırdım. <laughs> Gönderici Nur Üçgün, kendisi annem olur. Adres Engin Deniz Üçgün, Sayın Engin Deniz Üçgün. O sırada 1 yaşında falanım. Ellerim titriyor. Sizinle birlikte sesli okumak istiyorum. Canım oğlum, seni kucağıma aldığım ilk anı hatırlıyorum da zaman gerçekten de öyle akıp gidiyor ki. Sen şu an tam tamına 11,5 aylık küçük bir bebeksin. <laughs> Ama bu elinde tuttuğum mektubu okurken de tam 22 yaşında olacaksın. Bu satırları yazarken bile hayal kurmak benim gözlerimi dolduracak kadar duygulandırıyor. İnsanın gurur duyduğu bir yavrusunun olması Allah'ın bizlere sunduğu bir lütuf diye düşünüyoruz babanla. Seninle öyle gurur duyuyoruz ki sen şimdi belki üniversiteyi bitirdin. <laughs> Bu sene umarım. Belki de bitirmek üzeresin, evet. Yani çok güzel ve başarılı bir yaşamın henüz başındasın. Sana söylemek istediğim o kadar şey var ki aslında ama bu mektubu fazla uzatıp <laughs> seni sıkmak istemiyorum. <laughs> Hiçbir şey değişmemiş. Annem hala böyle telefonda konuşuyoruz. Ben konuşmak istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Tamam oğlum o zaman görüşürüz, şimdi seni sıkmayayım deyip kapatmaya çalışıyor her seferinde sırf beni sıkmamak için. Hayatın çok başında olduğunu hissetmen sana yaşadığın şu dönemlerde biraz zor gelebilir fakat ben sende öyle bir güç hissediyorum ki içindeki özgüvenle amaçladığın ve hedeflediğin tüm isteklerine ulaşacağını şimdiden görebiliyorum. Bir tanem, hayat o kadar güzel ve kısa ki Tanrı'nın bize sunduğu bu güzel zaman sürecini doyasıya mutlu geçirebilmek aslında tamamen bizim elimizde.
Sen sakın hiçbir zaman hiçbir şeyin seni mutsuz etmesine izin verme. Haklarını her zaman ne pahasına olursa olsun koru. Kendine ve çevrendekilere saygı duy. Kendine her zaman güven. Ailenin her zaman ama her zaman seni sevdiğini ve seninle gurur duyduğunu hisset. Kendine ve sevdiklerine her zaman seni seviyorum de ki, mutluluğun anahtarı senin kapılarını hep açık tutsun. Hayatında para kazanmak senin için amaç değil araç olsun. Böylelikle mutluluğun hep daim olur bir tanem. Eğer yaşam temellerini sevgi üzerine kurarsan hayatında seni hiç ama hiç kimse üzemez. Gördüğün, dokunduğun, hissettiğin her şeye sevgiyle yaklaş. Şunu da hiç unutma ki insanoğlunun hayatında yaşayabileceği en güzel, en masum, en temiz sevgi anne ve babanın evladına duyduğu sevgidir. Bunu şu an anlayabilmem biraz zor fakat baba olunca ne demek istediğimi inşallah o zaman sen bana anlatırsın. O günleri görebilmeyi şu an için sadece umut ediyorum. Ama eğer bu mektubu okurken ben senin yanında olamazsam şunu hiç unutma bir tanem. Senin gibi bir oğlum olduğu için gurur duyuyorum. Seni çok ama çok seviyorum. O güzel gamzeli gülüşünü düşündükçe hep tatlı bir tebessüm hissediyorum. Hep öyle güzel gül anneciğim, olur mu? Tüm kalbimle seni seviyorum. Hep mutlu ol oğlum. Anne sen de muhtemelen izliyorsundur bu videoyu. Gerçekten çok teşekkür ederim. 20 yıl be. Evet, bu da böyle bir video blogtu. Belki bu videoyu <laughs> 20 yıl sonra izlerim, bilmiyorum. Eğer hayatta kalabilirsem. Kaçıyorum yavaştan. Daha sonra görüşürüz. Hoşça kalın.